kırk beşe yüz on altı kulplu kabin kilidimize I D anahtar tanıtma işlemi yapacağız. Daha sonrasında şifre aktif hale geçecektir. Hani yeni takılan bir kilitte bu anahtarı tanımlama yapmazsanız şifre kullanımını sağlayamıyorsunuz. Yani gördüğünüz gibi cihaz uyarı veriyor. Şimdi I D anahtarımı okutuyorum. Tanıdı. Tekrar okutuyorum. Kilitleme işlemini yaptı. Kilidimi açık pozisyona getiriyorum tanıtmış olduğum anahtarlıkla. Yani ışıkların sönmesini bekliyorum şifreyle kilitleme yapmak için. Işıklar söndükten sonra şifremi yazıyorum. Şifremi yazdım ve kilitlemeyi yaptı. Daha sonra tekrar aynı şekilde şifremi yazıyorum. Kare tuşuna bastığımda kilidimiz açılıyor. I D anahtar ve şifre tanıtma işlemi bu şekilde yapılmaktadır.